Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bora Hoca. T Y T iki bin yirmi dört kampına Karekök Yayınları T Y T kitabıyla köşe taşı beş nokta on iki ile devam ediyoruz. Yeni bir soru tipiyle. Her köşe taşı yeni bir soru tipi. A sayısı yedi ile bölündüğünde kalan üçtür diyor. Hemen algoritmayı yaz. A sayısının yedi ile bölümünden kalan üç. Bölüm kaç bilmiyorum. X diyorum ben. Bunu yazdıysan bunun bir neyi vardı? Kardeşi vardı. Onu da yaz. A eşittir yedi çarpı x artı üç. Artık gerisi kolay. Buna göre hangisi yedi ile tam bölünür diyor. A'ya yedi eklersek demiş. A'ya yedi ekle. Her tarafa yedi ekleyeceksin. yedinin katı mı? Hayır. A'dan yedi çıkar demiş. A'dan yedi çıkaralım. yedi x. yedi çıkarırsak burası eksi dört olur. yedinin katı değil. A'ya iki ekle demiş. Artık mantığı az çok anladık zaten. A'ya iki eklersek burası beş olur. Olmaz. dört ekle demiş. dört eklersek burası yedi olur. Burada yedinin katı olur. Cevap Diyarbakır. Mantığı güzel. X sayısı on bir ile bölündüğünde kalan beş. Hemen algoritmayı yaz. X sayısının on bir ile bölümünden kalan beş. Hadi buna da y diyelim. Bunun bir de neyi vardı? Kardeşi vardı. Kardeşini de yaz. on bir çarpı y artı beş. Buna göre hangisi on bire tam bölünür diyor. Biraz önce mantığı anladık. X eksi on bir diyor. on bir çıkarırsam buradan kaç olur burası? Eksi altı olur. Eksi altı on birin bir katı değil. on eklersen on beş olur. on beş on birin bir katı değil. altı çıkar. Eksi bir olur. Değil. beş çıkarırsan burada sadece on bir çarpı y kalır. O da on bire tam bölünür. Son seçeneğe de bakalım. beş eklersen burası on olur. on on birin bir katı olmadığı için x sayısı da bölünmez. Ne diyor? Tüm rakamları eşit olan. üç basamaklı A doğal sayısı. Tüm rakamlar eşitse bu sayıya ben x, x, x diyorum. yedi ile bölümünden kalan beşmiş. Yani şu şekil. yedi ile bölümünden kalan beş. Şura beni ilgilendirmiyor ama yine yazalım. Buna göre hangisi yirmi bire tam bölünür diyor. Allah Allah. Nasıl yapacağız ki? üç basamaklı A doğal sayısı. Benim A doğal sayım aslında şimdi burada bir çözümleme yapmamız lazım. Çözümlemeyi de şöyle yapacağız. Benim A dediğim doğal sayıya ben üç rakamı da eşit olduğu için x, x, x dedim. Biz basamak kavramını biliyoruz ne olduğunu. Burası yüzler basamağı yüz çarpı x. Burası onlar basamağı on çarpı x. Artı burası birler basamağı sadece x. yüz, on, on bir. Benim A sayım aslında yüz on bir x'miş. Şimdi yüz on bir x'in yedi ile bölümünden kalan kaçmış? beş. Tamam, güzel. Buna göre diyor yirmi bire tam bölünür hangisi diyor. yirmi bire. Şimdi bir kere yüz on bir x yüz on bir x yirmi bir dediğim sayı ne benim? yirmi bir dediğim sayı üçün bir katı, yedinin bir katı. E bunun üç ile bölümünden örneğin şöyle yazalım. yüz on bir x yedi artı beş, bir de üç ile bölümünü a dersek e yüz on bir zaten üçün katı bir sayı. Sayı değerleri toplamı üç olduğu için bu sayı üçe tam bölünüyor. Benim aynı diğer köşe taşında olduğu gibi artık çember buraya kadar daraldı. yirmi bir dediği için bak yirmi biri özellikle veriyor sana. üç ve yedinin çarpımı yirmi bir. Ama şu artık sayılar olmayacak. Aynı böyle olacak. Ya da aynı şöyle olacak. Ya da üç çarpı, yani çarpılı bir şey olacak. O zaman ben şu yediden kurtulmam lazım. Yani şu artıktan kurtulmam lazım. Diyorum ki iki eklesem evet yedinin katı oluyor ama bu sefer burayı bozuyorsun. O zaman buranın on dört olması için beşe ne eklersek on dört olur? dokuz eklersek. Demek ki yüz on bir x artı dokuz eşittir yedi y artı on dört üç a artı dokuz. Ne yaptım? üçün de şeklini bozmadım. üçün katı bir sayı ekledim. Devam ediyoruz. yüz on bir x artı dokuz yedi parantezinde y artı iki demiştim size bunların bir önemi yok diye ama işlemler doğru yapılsın diye gösteriyoruz. Aa, ne oldu? üç kere yedi yirmi bir. Bu sayının yirmi bir ile bölümünden diyor ki kalan dokuz. Demek ki a artı dokuz sayısı, bir saniye bir saniye. Hayır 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 hayır. Benim artık ne dedik? yirmi bir ile bölümünden kalan dokuz dedik. Ya dokuz çıkaracaksın A'dan. yirmi bire tam bölünebilmesi için burayı yanlış yaptık. Şuraya dikkat almayın. Ya dokuz çıkaracaksın ki bir saniye. Doğru, evet doğru, pardon pardon pardon. yirmi bire tam bölünür dedik. A artı dokuz sayısı yirmi bire tam bölünüyor. Bir ara kafa başka yere gitti. Ara sıra oluyor. Ona yapacak bir şey yok. Neden A artı dokuz dedik? Çünkü en son artık aşamada yüz on bir x, yani yüz on bir x dediğim sayı benim A'dı. A'ya dokuz eklersek yirmi birin bir katı oluyor. Zaten bana yirmi bire tam bölünürü soruyordu. Orada biraz dalgınlık yaptık. A eleman N artı ne demek?
Bunlar da çok önemli matematikte. A elemanıdır diyor. N artı N demek doğal sayı demek. Ama neden gitmiş adam üstüne bir de artı koymuş? Çünkü benim N dediğim doğal sayıların kümesi sıfır, bir, iki artı sonsuza kadar. Ama sen üzerine artı koyarsan bu sıfırı alamazsın demektir. Demek ki benim bu sorudaki kümem N artı kümesiymiş. Yani bir, iki, üç, dört artı sonsuza kadar. Bu da ufak bir not olsun. iki a eksi bir doğal sayısı beş ile tam bölündüğüne göre hangisi beş ile tam bölünmez diyor. iki a eksi bir sayısının beş ile bölümünden kalan sıfır demek tam bölünüyorsa. Buraya da y de iki a eksi bir eşittir beş y. E bundan sonra ne yapacaksın? Şu ikililere bak. iki a artı dört demiş. Buranın artı dört olabilmesi için buraya beş eklersin. Buraya da beş eklersin. Demek ki bu bölünür. Peki dört a eksi iki demiş. Bir kere dört a eksi iki dediğin sayı bunun iki katı bir sayı. Bunun iki katı olduğu için bu da tam bölünür. <coughs> Şimdi beşin katı demiş. Örneğin A'ya ben hangi değeri verirsem beşin katı olur? Bak hemen iki kere sekiz on altı. on altı eksi bir on beşi burada görmen lazım. Demek ki A dediğim sayı sekiz olabilir. O zaman A artı iki de beşe bölünüyor. A eksi üç de beşe bölünüyor. Ama buraya sekiz koyarsan yirmi dört eksi ikiden yirmi iki bu bölünmüyor. Bana da bölünmeyeni soruyor zaten. Burada ne yaptım ben iki A eksi bire? A bir pozitif doğal sayı dediği için ya dedim burası beşin katıysa iki A eksi bir ise ya diyorum A sekiz olabilir. iki kere sekiz on altı çıkar on beş. Oradan da sonuca gittik. Dördüncü soru. Bir köşe taşı daha çözeceğiz bundan sonra. A sayısının üç ile bölümünden kalan bir. Hemen yaz. Hemen. üç ile bölümünden kalan bir. Burayı da x de. Hatta bunu da yaz hemen. Kardeşi de yaz. Kardeşi unutma. beş ile bölümünden de kalan dörtmüş. Yani şu şekil. Aynı sayı olduğu için A sayısı eşitliği devam ettiriyorum. beş ile bölümünden de kalan dörtmüş. Hangisi on beş ile tam bölünür diyor. Önce şurayı şu ıvır zıvırdan kurtarman lazım. Diğer videolarda da yaptık bunu.
Zaten bak üç ve beş bak dikkatini çekiyor mu? on beşi soruyor. üç kere beş on beş. Diyorum ki buranın üçün katı olması için şu artık sayının üç olması lazım. Her tarafa iki ekliyorum. Ama iki eklersem burası altı oluyor. altının beş ile alakası yok. O zaman diyorum ki ya şurası altı olsun. Bura bir ya. Çok karaladık. beş ekleyelim diyorum. Ya buraya beş eklesek burası oluyor. Ama beş eklesen burası dokuz oluyor. Yine olmadı. O zaman dokuz olması için buraya sekiz ekle. Buraya da sekiz ekle, on iki. Yine olmadı. O zaman artık ne yapacağız? on iki olabilmesi için on bir ekle. on bir ekle, hop burada beşin katı oldu. Demek ki benim her iki tarafa on bir eklersem üç x artı on iki, beş y artı on beşten a artı on birim benim üç parantezinde x artı dört, beş parantezinde de y artı üç. Yani a artı on bir sayım benim on beşin katı bir sayı oldu. Hangisi diyor on beş ile tam bölünür? Ben a artı on biri buldum. on beşin katı. Peki a artı iki diyor. A artı iki demek a artı on birden dokuz çıkar demek. Yani on beşin katından da dokuz çıkar. Bu on beşin katı değil. Bu gitti. A artı dört demek yedi çıkar demek. E on beşin katından sen yedi çıkarırsan e bu da değil. iki a artı dört demek. Şimdi iki a artı dört burayı iki ile çarparsak iki a artı yirmi iki oldu. Bu da on beşin katı. Ama dört olsun diyor. Demek ki buradan ne çıkaracaksın? Eksi on sekiz çıkaracaksın. Buradan da eksi on sekiz çıkaracaksın dört olması için. Bu da değil. iki a artı yedi diyor. Bak iki a artı yirmi iki on beşin katı. Buranın yedi olabilmesi için e buradan on beş çıkar. Buradan da on beş çıkar. on beş on beş birbirinin katı olduğu için iki a artı yediye tam bölünür diyoruz. Sayının yerine kalanını yazar diyor. Çok güzel bir soru tipi bu. Sınavların çoğunda da çıkıyor. X ve Y doğal sayı olmak üzere sayısı veriliyor. Y'nin dokuz ile bölümünden kalan yedi olduğuna göre A'nın dokuz ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Bakıyoruz. Şimdi e, X hakkında bir şey dememiş. Allah Allah. Bakalım. Şimdi aslında olay şu arkadaşlar. Örneğin ne yazalım buraya mesela? iki bin üç yüz yirmi üzeri dört. Mesela.
Bunun dedim dokuz ile bölümünden kalan kaç? E ne yapacaksın sen? iki bin üç yüz yirmi çarpı iki bin üç yüz yirmi çarpı iki bin üç yüz yirmi çarpı iki bin üç yüz yirmiyi mi bulacaksın? Matematik senden böyle bir şey istemez. Ne diyor köşe taşında? Sayının yerine kalanını yazar. iki bin üç yüz yirminin dokuz ile bölümünden kalan kaç? üç, iki daha beş, yedi. yedi dokuzdan küçük olduğu için benim sayım direkt buna döndü. Ama böyle bırakamazsın bunu. En aşağı indirgeyeceksin. E şimdi yedi üzeri dört. yedi çarpı yedi çarpı yedi çarpı yediyi mi bulacağız? Hayır. Bak yedi kere yedi kırk dokuz, yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuzun dokuz ile bölümünden kalan kaç? kırk dokuzun dokuz ile bölümünden kaç kere var? beş kere var. Kalan dört. Bak kalan dört, kalan dört. Hala bitmedi, devam ediyorum. dört kere dört on altı. on altının dokuz ile bölümünden kalan da yedidir. Mantık bu. Bu soruda da aynısını işleyeceğiz. Şimdi ne diyor orada? X ve Y doğal sayı olmak üzere falan filan falan filan. Sayısı veriliyor. Y'nin dokuz ile bölümünden kalan yedi ise A'nın dokuz ile bölümünden kalan kaç? Bak şimdi. A eşittir yüz yirmi dokuzun karesi diyor. Gidip de biz yüz yirmi dokuz çarpı yüz yirmi dokuz yapıp dokuza mı böleceğiz? Hayır. yüz yirmi dokuzun dokuz ile bölümünden kalan kaç? Burası kaç yaptı? on iki yaptı. on ikinin dokuz ile bölümünden kalan üç. Demek ki ben buraya üçün karesi yazacağım. Çarpı. X hakkında bir şey bilmiyorum. yüz yirmi yedinin on üçüncü kuvveti. yüz yirmi yediyi dokuza bölüyorum. iki kere değil pardon, bir kere var. otuz yedi kaç burası? dört kere dokuz otuz altı. Kalan bir. Bunun yerine de bir üzeri on üç yazıyorum. Bana y'yi de vermiş. Y'nin dokuz ile bölümünden kalan yedi demiş. Devam ediyorum işleme. üçün karesi dokuz çarpı x artı zaten bir üzeri on üç bir demek çarpı yedi. Peki dokuz çarpı x'in dokuz ile bölümünden kalan kaç? sıfır. X'i ondan dolayı bir şey vermemiş x hakkında. İhtiyacın yok demiş zaten. Sen soruyu doğru çöz. Bu x zaten kaybolacak. Ondan dolayı x hakkında bir şey vermemiş. Artı yediden cevap yedi. Güzel bir konu. Benim çok sevdiğim bir soru tipi bu. Yani bu kuralı bilmezsen çok uğraşırsın. Hele şu yüz yirmi yedi üzeri on üç. Yani bütün sınav biter yani. T Y T dakikası bitmez ya. Şey yetmez yani. yüz yirmi yedi üzeri on üç alacaksın. on üç tane yüz yirmi yediyi çarp. Halbuki ne yapıyorsun sen burada? dokuz ile bölümünden kalan kaç dedik burada biz mesela buna? bir dedik. Hop hemen biri yazdık.
Matematikte işte böyle. Gerçekten konuların hepsini bilirsen, atlamadan zıplamadan, disiplinli şekilde, bak köşe taşı beşe geldik. beşinci ünite demek bu. on üçüncü soru tipi demek. Hepsini böyle adım adım yaptıysan hiçbir sıkıntı yok. Matematik seni hiçbir şekilde yormuyor. Tık tık tık. Hafta sonu bulmaca çözer gibi bütün soruları çözüyorsun. X doğal sayısının beş ile bölümünden kalan iki ise şöyle bir ifadenin beş ile bölümünden kalanı soruyor. dörde dokunamam. X doğal sayısının beş ile bölümünden kalan iki ise x yerine direkt ikinin küpünü yazarım. Artı yirmi yedinin beş ile bölümünden kalan kaç? Son basamak yedi olduğu için iki. dörde bir şey yapamam. iki kere iki üzeri üç sekiz artı iki. otuz iki artı ikiden otuz dört. otuz dördün beş ile bölümünden kalan da dört. Bazı yerleri artık hızlı geçiyoruz. Yani artık yani çoğu şeyi biliyor farz ediyoruz biz kendimiz artık. Öyle ufak şeyleri de artık saatlerce anlatmayacağız. X doğal sayısının rakamları toplamı otuz yedi ise sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Bakın bu konu için size bir tüyo vereyim. Rakamları toplamı diyorsa böyle bölünebilme sorularında ya sana üç soracak ya da dokuzu soracak. Başkasını soramaz. Şimdi diyor ki x doğal sayısının rakamları toplamı otuz yedi ise bu sayının dokuz ile bölümünden kalan. Ben dokuz ile bölünebilme kuralında ne yapıyordum? Örneğin x sayısının dokuz ile bölümünden kalanı bulmak için rakamları toplamına bakıyordum. E, rakamları toplamı otuz yediymiş. E, otuz yedinin dokuz ile bölümünden kalan kaç? dört kere dokuz otuz altı olduğu için otuz yediden otuz altıyı çıkar. Kalan bir. O zaman bir üzeri bin bir artı altı çarpı bir eşittir. bir üzeri bin bir her zaman birdir. iki çarpı birden iki artı altı çarpı birden altı. Cevap sekiz. Neden sekiz? dokuzdan küçük bir sayı, artık daha ufağını ben bulamıyorum. X üzeri iki doğal sayısının altı ile bölümünden kalan beş ise dört çarpı x üzeri dört sayısının altı ile bölümünden kalan kaçtır? E çok kolay. Şimdi şurayı ben şöyle düzenlemek istiyorum. Üslü sayılarda, yani daha gelmedik o konuya ama bunu bilmen lazım. dört aynen kalır. Sayısının altı ile bölümünden. X karenin altı ile bölümünden kalan beşmiş. O zaman beşin karesi diyorum. dört çarpı yirmi beşten yüz. yüz sayısının altı ile bölümünden kalana bakıyorum. Bir kere var. kırk. altı kere altı otuz altı deriz. Kalan dört. Ne yaptım? Bana x kareye bir bütün vermiş. Burada x kare elde etmek için x üzeri dördü x'in karesinin karesi olarak yazdım. Soruyu bitirdim.
Yine paragraf sorusu. Bak matematik sorusu ama hiç sayı yani çok az. Sayıdan çok paragraf var. Bunu da yapacağız. Bunu da halledeceğiz. Bir mahalledeki her ev A B neydi bu? Tire miydi? Tire, C D F, tire K biçiminde yedi rakamdan ve iki tire işaretinden oluşan bir numarayla tanımlanmış. Her dairenin bu şekil bir ne diyelim kodu var diyelim. Numaranın ilk iki hanesindeki A B sayısı evin bulunduğu sokak. Aa, bura sokakmış. Sokak. Notlarımızı da alalım yavaş yavaş. Öyle boş yere okumayalım soruyu. C D F sayısı evin sırası. He, sokak hani deriz ya işte numara mesela işte beşinci sokak numara on. Binanın numarası bu. K rakamı demiş numaranın doğruluğunu kontrol eden sağlama rakamını temsil etme. Allah Allah. Ne bu ya sağlama falan filan. Neyse. Bir ev numarasının doğru olup olmadığı şöyle kontrol edilmektedir. A B çarpı C D F işleminin sonucu bulunur. Bu sonucun sekiz ile bölümünden kalan bulunur. Kalan K'ya eşitse numara doğrudur demiş. Örnek. Numarası doğrudur çünkü kırk yedi çarpı otuz beş üç bin beş yüz altmış diyelim. Harf yok orada. Harf olduğu zaman öyle okuyoruz. Çarpımının sekiz ile bölümünden kalan beştir. Burada beş olduğu için de numara doğru demiş. Numarası doğru bir numara olduğuna göre A aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Burası yetmiş sekiz bin yani yedi bin sekiz yüz yetmiş beş oldu. Şu nokta olmayacak. Yani demiş ki iki A çarpı yani yirmi gibi bir sayı bu. yedi bin sekiz yüz yetmiş beşi çarpmış. Ne diyordu? sekiz ile bölümünden kalan bu. sekiz ile bölümünden kalan altı olması lazım. Bunu yazabilmen lazım bu soruda. Peki yedi bin sekiz yüz yetmiş beş sayısının sekiz ile bölümünden kalan kaç? Onu mecbur bir bakkal bölmesi yapalım. Onu bir bakkal bölmesi yapalım. Hatta bakkal bölmesine gerek yok. Son üç basamak. sekiz ilgilendiren basamaktı. Bir kere var. sıfır, yedi. yedinin için sekiz yoksa buraya bir sıfır at. yetmiş beş. sekiz kere dokuz yetmiş iki deriz. Buranın kalanı üç. He. Çarpılmış. altı sayısı elde edilmiş. Neden? Kalan altı olması lazım. Demek ki buranın sekiz ile bölümünden kalan iki imiş. Ya da daha farklı bir numara, ona bakacağız. Ben şu an diyorum ki altıyı elde etmek için.
Mesela sekiz ile bölümünden kalan altıya mesela buna bir sekiz ekle. on dört. Ama üç ile bir şey çarparsan on dört elde edemezsin. Bir altı da ekle yirmi. Yine elde edemezsin. Demek ki ben iki basamaklı iki A sayısının sekiz ile bölümünden kalan ikiymiş. Şimdi şöyle düşünüyorum ben. Örneğin yirmi olsaydı kaç oluyordu? iki kere sekiz on altı, kalan dört. yirmi bir olsaydı kalan beş. yirmi iki olsaydı kalan altı. Ben ikiyi arıyorum. yirmi üç olsaydı kalan yedi. yirmi dört olsaydı zaten bölünüyordu. yirmi beş olsa kalan bir. yirmi altı olsa kalan iki. A değeri hangisi olabilir diyor. Çok güzel bir soru. Buna bir üç yıldız atalım. Şuradaki mantığı oturtacaksın. Daha sonra iki A sayısının yani yirmili bir sayının altı ile bölümünden kalan iki olduğunu bulacaksın. Bir sonraki derste köşe taşı beş nokta on dört ile devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.